Merhaba arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi yine aynı video çekiyorum. Ortacıdayız. Gördüğünüz gibi şurada bahçemiz var şöyle. Şurada şu nar ağacı, şu limon ağacı, şurada limon ağacı, şurada anneannem var. Şurada da en tatlı, en salak ve kızan, utangaç köpeğimiz. Cesur abi. Dıt dıt. M C Cesur. Dın dın dın. M C Cesur. Var ya, Cesur büyüyünce saçları. Dıt. Ne yapıyorsun? Dur, dur. Bana boş. Ah. O ne yapıyor lan? Ar arkamı ısladı. Şurada bizim parkımız var. Şu salıncağı görüyorsunuz. Aa, telefon çok güzel.
Ya başım bir yere de giremiyorum.
Lan korkuyor bu da ya. Korkuyor ya. Korkak bileyim. Sudan korkuyor. Sen niye Ya mal mısın?
Nereye gitti?
Arkadaşlar gittiniz. Gitti şuraya ıslattı bak gör.
Ama zaten bayağı yoklar ki.
Bayağıdır yok lan mı? Lan daha yeni gitti. Lan mal mısın? Şu limon.
Anneleri ısırdı.
Şuradaki kimin evi bilmiyorum. Şöyle. Şöyle. Kim ısladı dedi? Hayırdır? Hey. Hey dostum. Hey. Hey mother.
Motherfucker. Motherfucker ne demek biliyor musun?
Ya yürü git.
Anneni sikeyim.
Ya yürü git.
Ben şeyde gördüm. Hani şey kırgın çiçeklerde, ay kırgın çiçekler diyor.
Onun evin içi gözüküyor.
Var şeyde oynayan var.
Arkadaşlar bu var ya, bu kırgın çiçeklerin ağzı. Evet. Evet. Suyla geliyormuş. Arkadaşlar bir daha soracağım. Var ya aslında bizim Cesur yapma lan.
Muharrem hazır ol.
Var ya bizim Cesur adam değil. Bilim göt götlü.
Ne diyorsun anne?
Bak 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 annemi gördüğünde hemen havluya geçiyor. Benim babam bak bak. Şşt, Cesur kameraya bak. Hey M C Cesur. Bak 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 kameraya bakıyor. Bak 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 bak. Cesur. Oğlum. Şşt. Lan yap. Ya bak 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 kameraya bakıyor. Bak bak. Bak nasıl bakıyor. Şşt, yap. Var ya aslında bunun gerçek sevgilisi Sophie. Şurada şurada oturan bir tane beyaz ev var. Şurada. Orada orada Sophie var. Buna var ya Sophie ile büyüyünce o yapacaklar. Şaka ya şaka yapmaz öyle şeyler. Evet gördüğünüz gibi. Neyse, neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Aşağıda kırmızı abone olup beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay. Bir de like yapmayı unutmayın. Yorumlarda yazın. Köpeğimiz güzel mi değil mi? Şurada işte kendisi. Güzel mi değil mi? Sophie de kendisi çok güzeldir. Kızdır ama hiçbir şey yapmaz. Görüşmek üzere ve bay bay.